Arkadaşlar yılbaşı lambasını dışarıya demirin etrafına aldım beyler. Çok güzel olmuş bayağı oldukça. Gece ben oturma odasından camdan ben lambaları kontrol ettim beyler. Arkadaşlar lambalar var ya dışarılarda AYDEDE Elektriğin dışı on numara görünüyor beyler. Arkadaşlar yılbaşı geçtiği o anları yılbaşı günlerinde AYDEDE Elektrik'te bu lambalardan gelecek. Bozuk olsa şey olsa istediğin kadar bozulsun bozulmasa yılbaşı tam geçmişti beyler. Ee, animasyon kartını şu bantla katla, evet, su geçirmeyen bantı katladık. Yağmur yağsa Allah korusun elektrik çarpmasın diye bir tane öyle bant aldım. Şu bantta animasyon kartını koruyor. iki yüz yirmi volt kablosunu şöyle Japon yapıştırıcısı bastım. Kabloları şuradan geçirdim beyler. Lambalar da on numara abi.